Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Zay. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi normalde saat 7'de atacaktım. Akşama doğru 7'de. Ama saat şu an 1.30 ve şu an atıyorum. Çünkü uyuyakalmışım. Çok özür dilerim. Cidden bir kişiye söz vermiştim, bir arkadaşımıza. Ona da çok teşekkür ederim. Cidden bayağı mutlu etti beni. İltifatlar falan. Evet, şimdi kupa kasacağız ve bana Lola çıktı. Evet. Lola çıktı gelen efsaneviden. Videosunu da attım hatta shorts. 43 kupa yaptım. Şimdi Lola ile kasacağız biraz. Markete girerken donuyor böyle. Hadi ya. Bu arada 80 abone olduk. Çok teşekkür ederim. Tamam. Şimdi aldım şöyle. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şimdi bir tek hesaplaşma açıp kasalım. Hadi bakalım. Hemşi. Çok yüksek seviye yapamadım bu arada. 4 seviye yaptım. Altınım yoktu. Oğlum bir durun lan. Bismillah. Şu kediyi alsam kurtulurum. Tamam. Aa, nasıl öldüm ya? Neyse, sorun yok. Hiç sorun yok. Arkadaşlar hedef şu an 100 abone ve 100 abone olurum inşallah. Olursam bayağı mutlu olacağım çünkü. Ve hala canlı yayın açamadım. YouTube'da geri bildirim de gönderdim kaç kere. E-postadan da gönderdim. Instagram'dan da yazdım. Tabii saçma olduğunu düşünüyorsunuz Instagram'dan yazmamın ama cidden yani bilmiyorum, görmezler yüksek ihtimalle. Millet şey yazıyordu. Abi bana 1 milyar abone ol. 3 tane videom var, 1 milyar abone istiyorum.
Tam benim bot aldı. Yükü alamadım da neyse, bir şey olmaz. Zaten maçı büyük ihtimalle ben kazanacağım.
Bunny, don't you wish you were
Aa, internet gitti ya. Türk Telekom. Senin ben kablo.
Double trouble?
Lan sık be. Bir kere bir tane win alamadım ya. Bir tane daha maç girelim. Bu arada bir türlü 15.000 kupa olamadım. Elimden geldiğince kasacağım ve 15.000 olacağım.
Hola, Charlie.
Ya Türk Telekom ya. İnterneti Uranüs'ten mi çekiyorsun kardeşim ya?
Exit stage right. Excuse me.
Tamam. Bir an öleceğim zannettim ama yok. Burada Lola sayesinde, Lola'ydı değil mi karakter? Bu karakter aynen Lola. <laughs> Lola sayesinde bu arada bayağı kupa kasarım.
How dare you? Time to steal the show.
Yenisini çıkaralım. Kazanma serisi bayağı kullanır böyle.
Want an autograph?
Ben sıkıştım. Oğlum niye bana dalmıyor? Tam öleceğim işte gel. Tam bir tane maç kazanalım bari. Sen nerede?
Ready for my close-up?
Lan yardım et.
Steal the show.
Oğlum niye bana kimse sıkmıyor? Bu maçı kazanalım bari be. Abi internet çok kötü arkadaşlar ya. Tamam. Tamam. 10 kupa aldık. Mis.
Ready to shine.
Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Daha çok böyle video isterseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, aşağıdan güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kulübüme de dolu olduk, yani boş oldukça gelmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.